Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize bolluk, bereket, mutluluk, huzur getirsin. Umarım herkesin dilekleri kabul olsun. Güzellikler olsun diyorum. Balık burçlarının falını yorumlayalım. Evet, balık burçları, son burcumuz balık burcu. Uzun zamandan beri sanki yaşadığınız sıkıntılar artık böyle bir gerçekten gün yüzüne çıkmaya başlamış ya da siz hissettirmeye başlamışsınız karşı tarafa ya da çevrenize. Beşli bir zamanda ferahlayacaksınız. Kafanıza bitirdiğiniz bir takım şeyler var. Yani artık bitmeli dediğiniz şeyler var. Bununla ilgili gerçekten hani artık karar vermişsiniz, kesmişsiniz bu şeyi. Ama işte hayata geçirmeniz gerekiyor sanki sevgili balıklar. Sanki ayrılmak istiyor bazılarınız da çocuklarını düşünüyor. Çocukla ilgili problem var. Hani çocuklar üzülmesin falan diye mi düşünüyor bilmiyorum ama sanki fazla yüklenmişsiniz. Çok sevdiğiniz bir arkadaşınız mı var, sırdaşınız mı var? Ondan güzel bir haber alacaksınız ya da oturup onunla bir konuşma yapacaksınız. O sizi yönlendirecek ve parayla ilgili de sanki böyle iki yerden size arka arkaya gelen bir para var. Şöyle bir şey, bu gelen para sanki elinizi rahatlatacak. Bir takım yatırımlar mı yapacaksınız bilmiyorum. Bazı balık burçlarının da hani böyle bir türlü işleri istediği gibi gitmiyor ya. Hani işe giriyor çıkıyor, okul hayatında da çok başarılı olamıyor sanki. Böyle ters giden bir şeyleri var. Bunun için biraz daha çaba mı sarf etmeniz gerekiyor? Bir kararsızlığınızdan kurtulmanız gerekiyor. Başkalarına yardım ediyorsunuz ama kendinizle ilgili de sorunları çözmeniz gerekiyor. Sanki böyle bir ranza gibi bir yer çıkmış. Böyle iki katlı bir yatak gibi bir yer çıkmış. Yani bunun tam açıklamasını bilmiyorum ama bazılarınız belki üniversiteyi mi kazanıp yurtlarda falan mı kalacaksınız bilmiyorum. Öyle bir şey de olabilir ya da işte ailenizden ayrılıp farklı bir yaşantıyı tercih edeceksiniz belki de. Böyle bir şey çıkmış. Bir farklılık var, ayrılık var aileden. Beşli bir zamanda yine söylüyorum, güzel haberleriniz var. Sanki böyle istedikleriniz böyle yavaş yavaş yapmaya başlayacaksınız.
Bazılarınız da böyle kardeşle ilgili kırgınlıkları olan var aranızda galiba. Bu kırgınlık böyle devam ediyor. Aslında sizi kırmış karşı taraf, üzülmüşsünüz bayağı. Sosyalleşmeye çalışın. Böyle çok fazla kapatmışsınız galiba kendinizi. Biraz sosyalleşmeye çalışın. Değişik insanlar tanıyın. Eğer aranızda balık burcu olup evlilik teklifi yapmayı bekleyen ya da evlilik teklifi almayı bekleyen varsa inanın bir yüzük çıkmış, hazırlanıyor. Sanki size bir evlilik teklifi gelecek. Ya da evlisiniz, eşiniz size bir yüzük hediye edecek. Tek taş yüzük olabilir bu. Böyle güzel bir şey var. Artık karanlıklar böyle açılıyor sanki, böyle hafifliyor ama yine de bitmeyen bir şey var sanki, içinizde bir sıkıntı var. Kafanız bir yere takılmış. Nereye takılmış bilmiyorum. Bir şeyler yolunda gitse de bu takıldığınız şeyi sizinle birlikte geldiği için bitmiyormuş gibi sanki. Birisi sanki bir gelir mi? Siz olabilirsiniz. Bir musluk açıkmış. Gelir elde ediyor musunuz? Kapanmış. Ya da birisi size yardım ediyormuş. O musluğu kapatıyor. Yardımını kesecek. Sanki bir şeyle ilgili bir bitiş var. Alınan bir şey varmış. Bu artık bitiyor, bu gelen bir şey. Güzel bir şeymiş. Maddi anlamda büyük bir ihtimalle. Bir de aynı yerde, aynı bina mı, aynı bölgede oturduğunuz bir akrabanız var, şeyiniz var. Onlarla ilgili bir kırgınlık mı olacak? Bir şey olacak sanki. Bir problem yaşanacak. Birisi size bir yol gösteriyor. Yok, hayır onu yapma, şunu yap. Size tercihle ilgili siz sordunuz mu bilmiyorum ya da sormadan size bunu gösteriyor. Yol gösteren birisi var ama dinliyor musunuz bilmiyorum bu kişiyi. Dinlemek istemeyebilirsiniz. İşte karışıyor anlamında ama o kişinin göstereceği yol doğru yol ve bununla ilgili bir uyarımı alacaksınız artık bilmiyorum. Böyle bir şeyiniz var sevgili balıklar. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.